Merhabalar, Yenigün TV'de Nükhet'le Yemek Atölyesi programımıza hoş geldiniz. Bu ikinci programımız. Birincisinde kursiyerlerim ve ben size farklı reçeteler göstermiştik. Ama istedim ki bu bölümde de bir kış çorbası yapalım. Hem öğrencilerin çok pratik, besleyici içip akşam geldiğinde yapabileceği ya da hani ekonomik açıdan neye ihtiyaç güdüyorsa o kesiminde çok rahat yapabileceği bu soğuk kış günlerimizi canlandıracak bir çorba. Ama çorbamızın özelliği bütün ham maddesinin üretiminin ben ve kendi grubumun atölyede yaptığı eriştelerden oluşan, soslardan oluşan ve kendi turşularımızla da garnitüre edebileceğimiz farklı bir reçete olsun istedik. Ana bazımız yoğurt olacak. Yoğurtla çalışacağız. Erişteyle kıvam aldıracağız. Sonra da sosuyla servis edeceğiz. Zaten çok pratik ve yarı pişmiş ürünlerle çalışacağımız için de bize çok zaman kazandıracak. Biz bunları normal şartlarda kurslarımızda üretiyoruz. Aslında artık olay eğitim boyutundan geçti, çıktı. Bizler artık birer üretici olduk. Yemeğin yolculuğu da bence biraz böyle ilerliyor. Hani üretimden, tarladan, bahçeden toplandıktan sonra işte biz eğitmen şeflerin ellerine geçiyor. Bizlerin tasvir ettiği o günkü duyguyla, mevsimsel ürünlerle tabağa kadar geliyor. Bu yemeğin yolculuğunda aslında eşlikçiler sizler oluyorsunuz. Günün sonunda da masanın etrafında keyifle yeniyor. Aslında ürün deyip geçiyoruz ama bence ürünler, yemekler, sofralarla buluştuğunda kültürleri yansıtan faktörler. Özellikle Türk kültüründe düğünlerde yaptıklarımız farklı, kutlama yemeklerimiz farklı. Evet, bizler bence acımızı da bir sofra başında bir yemekle mutlaka paylaşıyoruz. Dolayısıyla yemek deyip geçmemek lazım. Hem üretmek, hem işlemek, hem de sunum macerasında gerçekten akademik bilgilerle ilerlemek de çok keyifli. Son yıllarda düşünüp yapmaya çalıştığım şey hep şu oluyor. Genç istihdam, genç nesil, bunun okulunu okuyan gençlerin özellikle yollarının bizden geçmesi, bu kursları alması, bu eğitimlerin sonunda sektörde artık bir meslek sahibi olmalarını çok önemsiyorum. Dolayısıyla birinci önceliğimiz mutlaka gençler, ikinci önceliğimiz de Benim de yetiştirdiğim, hepsi kendi konusunda usta olan, bu belgelerle artık yola devam eden kursiyerlerim. Bugün bana asiste edecek Melek var, yine Cemile var. Evet, kış çorbamıza başlıyoruz. Şimdi reçetelerimiz belli. Bugün beyaz bir miyane, açalım ateşi, beyaz bir miyane ile çalışacağız. Öncelikle kendi yaptığımız eriştemizi bir iki dakika şöyle yağla kavuracağız. Evet, kavrulan erişteye bu ilk tur kavurmamızın nedeni aslında çorbaya sonunda finalinde lezzeti verdirecek ilk aşama bu. İkinci aşama koyduğumuz erişte bence çorbanın kıvamını belirleyecek bir asolist olacak. O faktör o, altı yanıyor. Şimdi bu noktada zaten işlem gördü. Evet, suyunu veriyoruz. Alalım kaşığı. Amacımız besleyici bir çorba yapmak. Amacımız hem ekmekle daha karın doyurucu bir çorba yapmak. Ekonomik olması, bir de elimizin altında kendi ürettiğimiz malzemeyle olması bence bu çorbanın bonusu oluyor. Şimdi bu noktada artık birazcık pişecek. Makarnayı birazcık tarhana köfteleriyle de garnitüre edeceğiz. Yanına da yine kendi yaptığımız fermante turşuyu ekleyeceğiz. İşte içinde hem karbonhidrat dengesinin olduğu, hem sebzenin olduğu, hem de probiyotiklerle zenginleştirilmiş turşuyla gayet sağlıklı bir menü oluşturmuş olacağız.
Kilerimizde olan malzemelerimizi
Kilerimizde olan malzeme. Şimdi yoğurdumuzu biraz açalım.
yok.
Biraz daha şey olsun. Aynen, ama sen yine de yoğurdunu birazcık. Bizim temperleme dediğimiz bir sistem var. Her zaman kurslarımızda ve derslerimizde de bundan bahsediyoruz. Temperleme ne demek? Aslında ısı eşitlemesi demek. Burada kaynayan, çünkü eriştenin içinde yumuşaması için bizim bu suyu birkaç dakika kaynatmamız şart. Bu yumuşamış ürüne ve kaynamış ısı derecesine ekleyeceğimiz miyanenin eşitlenmesi. Şimdi bir noktada, hatta bence bir tık daha. İkinci dikkat edilen unsur, işte ben de yaptım ama kesildi. Her zaman çalışılan miyanenin içinde tuz olmaması bizim önceliğimiz olmalı. Çünkü derslerde de anlatıyoruz bunu. Tuz bir lezzet vericiden öte bir şey. Sadece lezzet vermiyor, mutlaka kimyasal bir etkime yapıyor yemeklerde. Dolayısıyla hani tuzu baştan vermek sonra yaşatacağı bir risk bizim için oluşturabilir.
Bu arada şunu tanıtmak istiyorum. Burada bizim soslarımız var. Yine kilerde bulundurduğumuz ayvar sosumuz. Bu bir Balkan sosu. Aslında makarnayla birleştirmeden önce reçete içinde reçete olacak ama bence de güzel olacak. Bu sosları biz havuçla, patlıcanla, biberle ve bunları közleyerek yapıyoruz. Balkanlarda bunları büyük büyük kazanlarda yaparlar ki bütün bir kış her şeye eşlik edebilsin. Kahvaltılık sos olarak kullanabilirsiniz. Benim de bugün yaptığım erişte makarnasında bir eşleştirme yaratabilirsiniz. Bir patates kızartmışsınızdır çocuğunuza, mutlaka üstünde bir sos olarak kullanabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar da bizim yazdan yaptığımız, aslında kavanozla gösteriyoruz ama içeriği o kadar değerli, o yaz sıcağında terimizi, alın terimizi katarak yaptığımız bir sos. Hem bize bu kış gününde ekonomi de kazandırıyor. Hani muhtemelen bunların bu mevsimde almaya kalktığımızdaki rakamlarıyla yazın kazan kazan üretip yaptığımız maliyet çok büyük bir fark yaratır. Bu bugün makarnamızın sosu. Bu bize hem hız kazandıracak hem de lezzet kazandıracak. Burada yine tarhana toplarımız var. Bu tarhana köftelerimizi ana bazı tarhana ve incecik bulgur. Bunları yapıp difrizinizde defroz edebilirsiniz. İstediğiniz her an bir makarnaya eşlik edebilir, bir çorbanın eşlikçisi olabilir. Belki sadece bir ana yemek bile olabilir. Bir salatayla, herhangi bir garnitürle. Ben istedim ki bugün yöreselin biraz modernize edilmiş halini kullanalım ve birkaç ürünü aslında aynı üründe buluşturabilelim. Evet, ekleyelim artık. Biraz kısalım altını. Evet. Yoğurt da bizim kendi grubumuzun mayaladığı bir yoğurt. Asla dışarıdan ürün almadan çalışmak çok önemli. Kurslarda da, eğitimlerde de hep bundan bahsediyoruz. Hazırı almak her zaman kolay ama üreten tarafta olmak bize çok şey kazandırıyor. Üreten taraf deyince bu arada akademinin yıldızları dediğimiz benim kurduğum ve içinde sadece ustalık belgesi almış usta kursiyerlerin, artık ustaların olduğu işi ABC'siyle yapan bir grup var. Onlar da akademinin yıldızları. Bu da bizim etiketimiz. Instagram sayfamız yine Akademinin Yıldızları. O sayfadan sos satışımız var, erişte satışımız var.
Mantı satışımız var ve de aslında özel bir reçete olan, çok da gururlandığımız, böyle Defne'nin bereketini de yüklediğimiz bir çıtır kabağımız var. Aslında ben bugün size çıtır kabağın biraz önce çalıştığımız ayrı bir versiyonunu da göstereceğim. Cemile alabiliriz arkadan. İki tatlımız da olacak. Hani makarnayı yedik, akşam eve geldik, hızlıca bir makarna yaptık ama bu çıtır kabaktan ürettiğimiz, işte irmik helvasıyla bir kase çalıştığımız ve sonrasında kabakları içine koyduğumuz bir tatlı reçetemiz de hazır. Onun yanında yine ters köşe, bu da bizim, sadece bizim kursun reçetelendirdiği, ne yapalım ne yapalım dedik, erişteyi ürettik ama erişteyi sadece pilav olarak sunmayalım artık, bu çok klasik dedik. Ne yaptık? Bir salep kreması ürettik. Bu salep kremasını çıtır kabakla birleştirdik. Ama salep kremasının altında yine bizim çok gurur duyduğumuz bir reçetemiz daha var. Erişteli muhallebi. Aa, hani erişteli olur mu muhallebi demeyin. Gerçekten deneyin, çok lezzetli olduğunu göreceksiniz. Muhallebinin içindeki o erişte çubukları aslında erişte gibi değil, tavuk göğsü hani görüntüsü ve efekti veriyor bize. Dolayısıyla hem bir içine kıvam kazandırıyor, lezzet kazandırıyor ama ne yapmış oluyoruz? Gene kilerdeki ürünümüzü alıp bu sefer de tatlıya empoze etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bir erişte dediğimiz şeyden evet tatlı da çıkıyor, evet çorba da çıkıyor ama bir ana yemekte gayet rahat tüketilebiliyor. Şimdi biz çorbamıza birkaç dakika içinde biraz daha kıvam aldıracağız. Sonrasında baharatlarını ekleyeceğiz. En son hani eşlikçisi kendi yaptığımız bu sosla tabağın üstüne koyarak sunumunu yapacağız. Bu noktada tarhana köftelerini istersek içine ekleyebiliriz, istersek de yanında eşlikçi olarak sunabiliriz. Evet, çorbanın kıvamı başladı oluşmaya. Bu noktada biraz önce de söylediğim gibi yine defrozda beklettiğiniz, soğuttuğunuz köfteler de olabilir ama biz biraz önce çalıştığımız için bu ürünü empoze edeceğiz. Evet, hazır olan köftelerimizden vereceğiz. Bu arada amacımız hem çorbaya kıvam eklemek, hem lezzet eklemek, hem de bence besin dengesini oluşturmak olacak.
Yeterli midir hocam?
Bir tık daha verelim. Şöyle kaşığı aldığımızda, evet biraz daha verelim. Hem erişte gelsin. Evet, kış çorbası diyoruz ama içinde her şeyin olduğu bir kış çorbası şu an pişiyor.
Evet, çorbamıza kıvam aldırdık. Şimdi şöyle göstererek servis kabına alıyorum ki hem içeriği görünmüş olsun. İçinde köftelerin, eriştelerin olduğu yoğurt miyanesiyle hallettiğimiz çorbamız hazır. Evet. Şimdi bitti mi? Hayır, bitmedi. <laughs> Yoğurdun eşlikçisi hep güzel bir sostur ya. Biz üstüne tekrar şöyle bir kaşık sosumuzdan veriyoruz. Bunu tabakta da çalışırız. Evet. Kış çorbamız hazır. Afiyet olsun herkese. Evet, bundan sonra her hafta Yenigün TV'de yeni reçetelerle, sizler için oluşturacağımız farklı güzel yemeklerle buluşmak üzere diyorum. Beni asiste eden Meleğe, Cemile'ye teşekkür ediyorum. Keyifle, huzurla, mutlu haftalar diliyoruz.